Erdem niye gitmedin sen?
Ben hazırım ya.
Ligin sonuncusu değil mi bu hafta ya?
Adana.
Ama koyayım biz bu takımdan da her seferinde puan kaybedersek.
Lütfen küfürlü konuşmayalım bak. Ferit Bey çekiyor. Hiç yakıştıramıyorum bizim takıma böyle şeyleri ya.
Bu da heyecanlanayım.
Ne oldu? GOL mü oldu?
Hadi lan golleri gel.
Kaç dakika uzatma verdi bu amına koyayım ya?
4 dakikayı geçmemesi lazım.
Ali Koç başkan.
Gözümüzde gördüğümüz var reisim, gözünü seveyim ya.
Fenerbahçe Konya maçındaki pozisyonları niye söyledin?
Abi ben olan hepsini söylerim abi.
Vallahi bir şey yapmam.
Ya Fener'i de kollamasın, Galatasaray'ı da kollamasın.
Aynen abi.
Bayrak İsa'yı, limonlu bayrak.
Şuraya bak.
Federasyona yazı yazacağım. Harbiden şifonlu bir tek bu.
Onları çekmiyorsun.
Çok üstümüze oynarsanız yazacağım artık. Hepsini iptal.
Bizde bir adam kim?
Ya sana gerek var. Federasyonda ne Galatasaraylar var değil mi?
Ya da Beşiktaş falan.
Atamalarda, MHK'da. Bak onu biliyorsun, anladın mı? O golleri sen yemezsin.
Çok iyiydi. Ama az daha geri gel amına koyayım. Yani abi geri geldin ya. Geldin evet.
Ya Tolga, maçta sana kimse biri bir şey demiyor. Bu adam bak senle bu tarafa koşuyorken sen bu adamın ayağındaysa top, sen terse koşmuyorsun abi. Abi topun peşinden koşmayacaksın. Top bu adamda, sen terse koşman lazım.
Bu adam şimdi topu açmış ayağından. Dedim ki yetişemez, ben koştum.
Abi koşmayacağım. Top kimin ayağındaysa sen terse boşa kaçacaksın.
Bence gayet iyi oynadı bugün de. Bence en büyük senin şeyin ne biliyor musun abi?
Yani
her topu ayağına istiyorsun. Bırak boş ver abi.
Çarpışmanın sebebi o.
Arkadaşlar hayırlı akşamlar.
Güzel maçtı. Herkesin ayağına sağlık.
Hadi hadi. Şuraya bir üçlü çektir. Üçlü çektir.
Anlıyorsun değil mi? Yoksa iki gol attın, iki gol yerine 5 gol atacaksın.
Yoksa yapıyorsun aynı Barış Alper gibi. Yetenek sıfır ama güç
Ama adam çok güzel aslında ama adamın o kadar abi.
Bugün iyiydi,
Vallahi iyi ya.
Bak bak bak. Bak başkan. Başkan buraya gel. Başkan.
Ali.
Bak bir şey yok diye götlerini yırttıkları pozisyona bak. Sana yok bir şey dedin ya bak.
Olsun.
Yok bir şey dedin sen. Hiçbir şey yok.
Evet, yok bir şey dedin. 3 tane gol yedin onlar için ya.
Bu adam bu ayakta daha 3 ay çalışamaz.
Ondan mı?
Abi iyi akşamlar.
Yasin. Tolga. Ayağa basan Aydın abi. Bunlara dikkat edin.
Aydın aslında sayılmaz.
Ben Aydın abiyle hiç denk gelmiyorum.
Onunla en çok ben geliyorum.
Benim burnumun kırmışlığı var yani.
Yalnız ben o kadar beklemiyorum da çok sert oynuyor ben de artık.
Abi yine var ya o yüzden.
Ben de artık şey yapıyorum.
Çok güzel maçtı abi.
Biraz daha şey açılsın da.
Vamos!
Hasan abi sen iyiydin ya. Sen iyiydin abi.
Hasan abi, Ramos ya.
Harbiden
Ama büyük vermedim, anladın mı?